Selam gençler, herkese merhabalar. Bugün konumuz dünyanın şekli, sonuçları, günlük yıllık hareket ve eksen eğikliği olacaktır. Hemen konumuza giriş yapalım. Dünyanın şekline baktığımız zaman ekvatordan şişkin, kutuplardan basık bir özelliğe sahiptir. Peki dünyanın bu şeklinin sonuçları nelerdir? Teker teker sizlerle bir görelim. Birinci özelliğimiz güneş ışıkları ekvator ve çevresine bakın resimde de gördüğünüz üzere dik ve dik yakın açılarla gelirken kutup çevresine daha dar açılarla gelmekte. Bu yüzden ekvator çevresi sıcak, kutuplar soğuk. İki özellik sayalım. Ekvatordan kutuplara gittikçe sıcaklık azalır. Ekvatordan kutuplara gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı azalır. Üçüncü özelliğimiz güneş ışığının geliş açısı azaldığı için kutuplar çevresinde gölge boyu uzun, ekvator çevresinde güneş ışığı dik açıyla geldiği için gölge boyu kısa. Ne için? Öğle vakitlerini düşünün. Öğle vakitlerinde güneş tepeden geliyor, dik açıyla geldiği için gölge boyumuz kısa. Değil mi? Ama akşam ve gündüz saatlerine baktığımız zaman ise güneş ışığı eğik açıyla geldiği için gölge boyu uzun olacaktır. E, kutuplarda da eğik açıyla geldiği için gölge boyu uzun. Ekvatora dik ve dik yakın açılarla geldiği için kısa. Neymiş üçüncü özelliğimiz? Ekvatordan kutuplara gittikçe gölge boyu uzar. Dördüncü özelliğimiz çizgisel hız. Çizgisel hız demek dönüş hızı olarak bilebilirsiniz. Ekvatorun çevre uzunluğu fazla olduğu için daha hızlı döner. Şunu unutmayın. Çevre uzunluğu ne kadar fazlaysa o merkez çok daha hızlı dönecektir. Ekvatorun çevresi uzun, hızlı döner, çizgisel hız fazla. Kutuplar yavaş döner, çizgisel hız yavaş. O zaman ekvatordan kutuplara gittikçe çizgisel hız azalacak. Diğer özelliğimiz tam grup süresi. Neydi tam grup süresi gençler? Güneşin doğuş ve batış süresine tam grup süresi ismini veriyoruz. Şöyle bir açalım. Tam güneşin doğuş süresi, grup ise güneşin batış süresi olacaktır. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Ekvatorda dönüş hızı daha fazla değil mi? Evet. O zaman daha hızlı zaman geçmez mi? Evet. O zaman güneşin doğuşu ve batışı bir anda gerçekleşecek. Yani tam bir grup süresi hızlı, yüksek. Kutupların çevresi az mı? Çevre uzunluğu az. Peki o zaman çizgisel hız az olacak. Az olduğu için çizgisel hız zaman daha yavaş geçmez mi? Geçer. Zaman daha yavaş geçtiği için tam grup süresi kutuplarda uzun. Ekvatordan kutuplara gittikçe tam grup süresi uzuyormuş. Diğer özelliğimiz ekvator şişkin olduğu için yerin merkezine oldukça uzak. Yerin merkezine uzak olduğu için yer çekimi az. Kutuplar basık, yer merkezine daha yakın. Bu sebepten dolayı kutuplarda yer çekimi ne olacaktır? Çok daha fazla olacaktır ekvatora göre.
Ekvatordan kutuplara gittikçe denizlerin tuzluluk oranı azalıyor. Çünkü kutuplarda buharlaşma şiddeti çok az, sıcaklık da az olduğu için nedir? Ekvatorda fazla tuzluluk, kutuplarda ise az diyeceğiz. İki meridyen arasındaki fark kutuplara gittikçe azalacak ama uzunluk meridyenler her yerde aynı, bunu unutmuyoruz. İki paralel arası mesafe her yerde aynı ama paralellerin çevre uzunluğu kutuplara gittikçe ne olacaktır? Azalacaktır. Kutup yıldızı sadece kuzey yarımkürede görülecektir ve kuzeye gittikçe, kutuplara gittikçe kutup yıldızının görüş açısı artacaktır. Ekvatorun kutuplara gittikçe yerleşme sınırı, kalıcı kar sınırı ne olacaktır? Aynı zamanda azalacaktır. Burayı teker teker yazdık zaten. Bunları size vereceğim. Şöyle birazcık yakınlaştırayım sizler için. Birazcık daha yakınlaştıralım. Heh. Bakın ekvator uzunluğundan bahsettik. Ha, bir tarafta mesela şunu, şunu söylemeyi unuttuk. Dünyanın bir şey, tarafı karanlık iken diğer tarafı ne olacaktır? Aydınlık olacaktır. Evet, yer çekiminden bahsettik. Çizgisel hızdan bahsettik. Enlem, paralel, boylam uzunluklarından bahsettik. Tam grup süresinden bahsettik. Kalıcı kar, kar sınırından bahsettik. Termik basınç kuşağı da gençler oluşacaktır. Dinamik basınç kuşağı ise birazdan bahsedeceğiz. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşacaktır. Bunlar dünyanın şeklinin sonuçları arasında yer alacaktır. Şimdi buraya dikkat. Bize sadece dünyanın geoid şeklini sorarsa, bakın şeklinin sonuçları farklı bir şey, geoid sonucunun sonuçları farklı bir şey. Şeklinin sonuçları derse çizgisel hız, yer çekimi, yarıçap tüm özellikleri alacağız. Ama sadece geoid derse gençler dikkat ediyoruz. üç şey alacağız. Yarıçapı alacağız. Yer çekimini alacağız. Bir de gençler neyi alacağız? Ekvator kutuplar uzunluğunu alacağız. Ve böylece gençler neye bitirmiş olacağız? Geoid sonuçlarını bitirmiş olacağız. Hemen diğer konuya geçelim. Dünyanın hareketleri. on tane günlük hareket var. Birinci özelliğimiz gece gündüzler sıralanır. Bakın gece gündüzün oluşması dünyanın şekli. Gece gündüzün sıralanması ise günlük hareketinin sonuçları arasında yer alacaktır. Birinci özellik. İkinci özellik aynı enlem üzerinde güneş farklı zamanlarda doğup batar. Yani doğuda daha erken doğup daha erken batması, ondan bahsediyor. Üçüncüsü gün içerisinde güneş ışığını farklı açılarla alması, sabah öğle akşam farklı alması, basınç farklarının olması, mekanik çözünme yani fiziksel çözünmenin artması. Nedir fiziksel çözünme? Günlük sıcaklık farkları sonucunda kayaçların parçalanması. Meltem rüzgarların oluşması günlük hareket, sürekli rüzgarların sapması, dinamik basınçların oluşması ve okyanus akıntılarındaki sapmalar günlük hareketin içerisinde olacaktır. Dinamik basınç günlük hareket, termik basınç ise ne olacaktır? Dünyanın şeklinin sonuçlarının arasında yer alacaktır.
Şimdi bu günlük hareketin buraya diğer ismini yazmayı unuttum. Hemen onu da ekleyelim. Nedir gençler? Dünyanın eksen etrafındaki dönüşü. Kendi eksen etrafındaki dönüşüne eksen hareketi, diğer ismini biz ne diyoruz? Günlük hareket ismini veriyoruz. Bu ikinci isimler önemli. İkinci isimleri mutlaka biliyoruz. İkinci e, maddemiz ise yıllık hareket. Diğer ismi neymiş? Yörüngesinin elips şeklinde olması. Yıllık hareket dediğimiz zaman süreyle ilgili her şey yıllık hareketin içerisine girecektir. Bunu unutmuyoruz. Nedir bu süreyle ilgili ifadeler? Bakalım. üç Ocak'ta dünyanın güneşe çok yaklaşması, dört Temmuz'da uzaklaşması. Bakın belli bir tarih vermiş. Süreyle ilgili bir ifade olduğu için yıllık hareket. Eylül ekinoksunun iki gün gecikmesi, Şubat ayı yirmi sekiz gün çekmesi, gene süreyle ilgili ifade yıllık hareket. Mevsim ve ay sürelerinin farklı olması. Gene ne olacaktır gençler? Yıllık hareketin içerisinde olacaktır. Süreyle ilgili te-, her şey yıllık hareket diyebiliriz. Sadece bir tane istisna var. O da gece gündüz süresinin değişmesi. Eksen ekli olacaktır. Ama geriye kalan tüm süreyle ilgili ifadeler yıllık hareketin içerisinde yer alacaktır. Eksen ekliliğin sonuçlarında ise mevsimler oluşacak. Dikkat edin, mevsimlerin oluşmasını çoğu kişi yıllık hareket olarak biliyor. Yanlış. Eksen ekliliği sonucunda mevsimler oluşacaktır. Güneş ışığının düşme açısı yıl içerisinde değişecek. Gece gündüz süresi değişecek. Güneş ışınlarının dik açıyla geldiği yerler değişecek. Dönenceler oluşacak. Aynı boylamdaki noktalarda güneşin doğuş ve batı saatleri değişecek. Kuzey ve güney yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanacak ve muson rüzgarları oluşacak. Eksen hareketinin sonuçları arasında yer alacaktır. Burada çok kısa bir şekilde aslında sonra bahsedecektim ama matematik konumdan ve özel konumdan hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Özel konum Türkiye'ye has özellik olan bir konu olacaktır. Nedir bu konu? Örneğin üç tarafının denizlerle çevrili olması. Hem Ege'ye, hem Akdeniz'e, hem Marmara'ya, hem de Karadeniz'e başka kıyısı olan bir ülke var mı? Yok. Olmadığı için sadece Türkiye'ye has bir özellik özel konumun içerisinde yer alacaktır. Dünyada başka Çanakkale ve İstanbul Boğazı var mı? Yok. O yüzden bu bize özel bir olay olduğu için özel konum. Yükselti ile ilgili her şey özel konum olacaktır. Yeraltı kaynakları özel konum olacaktır. Ticari yollar gene özel konum içerisinde yer alacaktır. Matematiksel konum ise gençler, eğer bize herhangi enlem boylam derecesi vermişse, bakın Türkiye'nin enlem derecesini vermiş yirmi altı kırk beş, pardon otuz altı kırk iki, boylamını vermiş yirmi altı kırk beş. Bu tarzda bir özellik verirse, ekvatora yakınlık uzaklık varsa, sıcaklıkla ilgili bir kavram varsa ne olacaktır? Matematiksel konumun içerisinde yer alacaktır.
Ee, şuradaki konuları gençler ben size bir sonraki videoda anlatacağım. Son özellikler ise doğuda saatler her zaman ileride. Güneş ışıklarının tepede olduğu vakit on iki sıfır sıfır ve açısal hızı gençler dünyanın her yerinde aynı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.